Ben başka bir şey anladım bu konuşmalarda.
Ne anladın?
Boşandığı gece bir kere sahnede ağlamıştı, hatırlıyor musun? Biz onu da verdik.
Evet, evet.
Biz tekrar barışacağız.
Hı hı.
Biz ayrılmadık. Kocasına bu kadar aşık, bu kadar severek ayrılan bir kadının bu cümleleri söylemesinin altına başka sebep var. Ya beyefendiyi başkasıyla duydu ve hani beraberliğini duydu.
Eyvah.
Onun şeyiyle hani böyle bir de sinirle de söylemiyor, yumuşak yumuşak. Mesela güzel bir taktik. Yani ben de yeni aşklara açığım, e, olabilir. Beyefendi o da mutlu olsun, o da güzel olsun. Hani buradan bunu anladım kadınsal sezgilerimle, çünkü öbür türlü e, daha yeni boşanmışsın, severek ayrılmışsın, sahnede ağlamışsın boşandın diye. Üzerine demişsin ki biz tekrar beraber olacağız, biz birlikte olacağız. Sonrasında böyle bir açıklama ne kadar geçti sana?
Yani işte o yüzden anlamsız geldi. Bir daha o yüzden rica ettim arkadaşlardan.
İşte o yüzden
Yeni aşklara kapım açık. Tamam, açık olabilir ama hayatından yeni giden birinin hayatına da yeni aşkların açık olmasını istemek bana çok sıradan gelmiyor.
bence zaten o kapı açılmış ve o kapıyı da evet giren olmuş.
<chuckles> Giren olmuş. <chuckles>
O gireni de duymuş, sonrasında yapılan bir açıklama bu.
Hmm.
Yani normal değil.